Onları niçin imtihan ediyor? Kâzıp, yalancıyı sadıktan ayırmak için, doğru sözlüden, gerçekten sadakat ehli kimseden ayırt etmek için imtihan oluyor insan. İnsanın başına bir iş geldiği zaman, imtihan gördüğü zaman, yani eğer yalancı bir kimseyse hemen ortaya çıkıyor. Basıyor feryadı. Sadık kimse ise sebatkar oluyor. Hâdâ beyanun linnâs. Bu insanlar için bir beyandır. Yani apaçık bir delildir. Hakkın batıldan insanlara ayırt edilmesi için açıklayıcı bir beyan. Saadet ehlini şakavet ehlinden, bedbaht kimseden açıklayıcı bir beyandır. Evet, işte bu işaret diyor Allahu Teala'nın yalancıları ne hale düşürdüğüne bir işarettir. Ve huden ve mev'uzetun lil muttakin. Muttakiler için hidayet ve öğüttür. Bu anlatılan şeyler muttakiler için bize hitap ediliyor. Yani bizden sonra kim bu ayeti okuyor, fehmediyor, anlıyorsa ona hitap ediyor. İşte bu diyor hidayettir ve öğüttür. Çünkü bu ayetlerle o kimseler, muttaki kimseler faydalanır. Onlar bundan istifade ederler. Evet, bu ayetler onları rüşte, doğru yola hidayet eder. Onlara öğüt verir. Onları taşkınlık yolundan, azgınlık yolundan bu ayetler okunduğu zaman, okudukları zaman alıkoyar. Bu ayetlerin böyle bir faydası var. İnsan korkar yani, ürperir. Geçmişteki insanların başına gelen şeylerden korkar, ürperir. Ona göre kendine çeki düzen verir. Ama insanların geriye kalanları, muttaki olmayanlar, bedbaht olan kimseler, onlar için bu sadece beyandır. Bir açıklamadır. Yani bir müttakiler için beyan var, onlara açıklama ve bir de hidayet, onları doğruya yöneltme, rüşte yöneltme var. Bir de diğer insanlar için beyan var. Onlar için beyan hüccetin ikame olmasıdır. Ey insanlar, ey bedbaht kimseler, azgın kimseler, bu size açıklandı, hüccet ikame edildi. Bundan sonra eğer devam ederseniz Allah'ın cezası sizin üzerinizedir demek yani. Subhanallah. Neden? Diyor ki müellif rahimehullahu teala, burada helak olan kimse, yani hüccet ikame olduktan sonra, ayetler insanlara açıklandıktan sonra, onlar da anladıktan sonra helak olan kimse bir beyine üzere delille helak olsun, kurtulan kimse de bir beyine, bir delille kurtulsun diyor. Evet. Son olarak bu işaret diyor, hâzâ beyanun linnâsi ifadesindeki işaret.